Afrika Kızı'dan hepimize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün e, sabah rutin video çekiyorum. E, bana söylediniz, Trésor abla bir vlog yapsana. Evet, bugün yapıyorum. Bunun için gerçekten e, like atmanızı istiyorum, paylaşmanızı istiyorum. Gerçekten beni e, cezalandırecek. Evet, gördüğünüz gibi e, uyandıktan sonra ne yapıyorum? Her zaman telefonuma bakıyorum. E, yorumlarınızı okuyorum. Aslında size bir şey söyleyeceğim. Telefonla uyumak iyi bir şey değil. <laughs> Ama neyse, dün e, sadece odamda unuttum. Ondan yani telefonla e, uyumayın. Çünkü e, sağlığınıza biraz zarar verebilir. Evet, e, aldıktan sonra ne yapıyorum? Yorumlarınızı okuyorum ve e, izleme sayısı e, bakıyorum. Gerçekten her gün bunu bakıyorum. Uyuduktan sonra e, her gün bunu e, bakıyorum ve gerçekten paylaşmanızı istiyorum. Böylece ailemiz daha büyütecek. Çünkü hep çabalıyorum e, güzel videoları yapmak için. Bu yüzden uyandıktan sonra hemen bunu bakıyorum. Benim için çok önemli. <laughs> Üniversiteden sonra benim için çok önemli. Çünkü hem de öğrenciyim. Yenisiniz kanalımda. Ben kimin? Trésor Kamerunluyum, Orta Afrika'da. Evet, öğrenciyim ve e, gerçekten gördüğünüz gibi şimdi ne yapıyorum? Yorumlarınızı okuyorum. Okuyup kalp atıyorum size. Evet, bunu yapmaktan çok hoşlanıyorum. Gerçekten çok seviyorum bunu yapmaktan. Yani şey yazabilirsiniz. Yüzlerce yorum yazın. Perdeleri açıyorum. Yaptıktan sonra ne yapıyorum? Ee, odamı topluyorum. Yani yatağımı topluyorum. Her zamanki gibi topluyorum. Bunu yaptıktan sonra dışarı çıkacağım. Dışarı değil, tuvalete gideceğim. Dişlerimi fırçalayacağım. Evet. Ondan sonra ne yapacağız? Şimdi e, spora gideceğim. Çünkü iki günde bir gün e, spor yapıyorum. Bugün spor e, günü, <laughs> spora gideceğim ve gitmek için her zaman su içiyorum. Bol bol su içiyorum. Bol bol. Siz de bol bol su için. Gerçekten çok iyi. Hem e, cildimiz için çok iyi. Hani şimdi neredeyim? Spor salonundayım. Biraz spor yapıyorum. Fitness diyebilirim. Evet. Biraz fitness yapıyorum.
Let's all take a
Tamam, yaptıktan sonra eve geri dönüyorum ve bir maske yapacağız. Cildimiz için çok önemli bir şey. Ondan e, ben getirdim Afrika'dan. E, domates ekleyeceğim. Ekledim, şimdi yüzüme sürüyorum. Bunu yaptıktan sonra yüzümü çok e, böyle yumuşak olacak, çok güzel olacak. <laughs> Evet, dokunuşlu olacak gerçekten.
Look at my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before when you put on the pineapple.
Şimdi siliyoruz ve siyah noktaları da çıkartıyor. Tamam, sildikten sonra ne yapacağız, ne yapacağız? Evet, sonuçlara bir bakın. Ee, süper değil mi? İyi. Evet, yaptıktan sonra krem sürüyorum. Evet, her zaman krem sürüyorum. Ee, bir de krem de Afrika'dan geldi. Aslında biliyor musunuz, ben Kamerun'dan yeni geldim. Ondan e, bazı Afrikalı e, eşyaları hala var. Ondan e, kullanıyorum. Bittikten sonra Türkiye'deki kremleri almaya gideceğim. Evet, kesinlikle. Tamam, sürüyorum böyle. E, bu krem bize e, güneşten kurutuyor. Yani e, biraz bronzlamak için. <laughs> Evet. Tamam. E, sürdükten sonra ne yapıyorum? Kıyafetimi giyeceğim. Kıyafetimi giyeceğim böyle. Ve ne yapacağız? Gerçekten biraz temizlik <laughs> yapacağız. <laughs> Temizlik yapacağız. Ee, yemek yemeden önce, herkes uyumadan önce. Çünkü evde e, en küçük e, çocuk ben olduğum için her zaman e, temizlik yapıyorum. Her zaman tek başıma temizlik yapıyorum.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before when you put on the pineapple. We couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Tamam, e, her şey temizledikten sonra ne yapıyorum? Gerçekten evde şey meyveleri yok. <laughs> Ondan dışarı çıkıyorum şu anda meyveleri almak için. Evet, dışarıdayım, aşağıdayım. Biraz meyveleri e, almaya çalışacağım. Çünkü sabah sabah yemek yemek çok istemiyorum. Evet, zaten e, canım istemiyor. Ondan hep e, meyveleri yiyorum. Evde yok. Yani almam lazım. Tamam. Aldıktan sonra ne yapacağım? Hazırlanıyorum. Evet, hazırlanıyorum böyle.
Morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah.
Evet, yaptıktan sonra e, yerken ne yapıyorum? Edit yapıyorum her zaman. E, çünkü dersim var. Ders yapmadan önce edit yapıyorum. Ve bunu yaparak hep dua ediyorum. İnşallah e, bu videoyu insanlar izleyecekler, sevecekler, yorum yazacaklar. Bu yüzden e, umutla yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu tarz videoları yapmamı istiyorsanız yorumda yazın, e, sadece yorumda bırakın, yapacağım çünkü e, size göre videoları çekmeyi istiyorum. Şimdi İstanbul'dayım, Afrika'da değilim. Yani Afrika hakkında videoları çekemem, e, doğa size gösteremem ama merak etmeyin, e, bunun hakkında videoları çektim. E, yani kanalıma biraz göz atın, göreceksiniz. Her şeyi çektim. Afrika yemekleri çektim. Şimdi challenge çekmeye başlıyorum, çalışıyorum. Yani e, Türkiye'deki YouTuber gibi e, videoları çekmeyi istiyorum. Çünkü bunu yapmazsam ne yapabilirim? Şimdi yorumda yazın sadece. Hangi video çekmemi istiyorsunuz? Bu tarz videoları mı gelmesini istiyorsunuz? Evet, yazın sadece. Başka videomuzda tekrar görüşeceğiz. Ama kapatmadan önce rica ediyorum, videolarımı paylaşın ve like etmeyi unutmayın. Böylece ailemiz büyütecek ve beni cezalandıracaak. Şimdi e, birkaç saat sonra ders yapacağım. Yani günüm başlıyor böyle. Sizi çok seviyorum. Başka videomuzda tekrar görüşelim mi? Bye bye.
Mm-hmm.